Hoş geldiniz Sema Hanım. Öncelikle bizi kırmayarak röportaj teklifimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Sizin tecrübeleriniz eminim aynı sorunları yaşayan kişilere yol gösterecektir. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben teşekkür ederim. Faydalı olabilirsem ne mutlu bana. Ben 28 yaşındayım. Evliyim ve bir kız çocuğum var. Özel bir firmada muhasebeci olarak çalışıyorum ve Kocaeli'nde yaşıyorum.
Peki, Firehoney ateş balı ürünüyle nasıl tanıştınız ve hayatınızda ne gibi değişikliklere neden oldu?
Her şey iyi başlamıştı. Ancak bir süre sonra eşimin küçük bir penise sahip olduğunu anladım. Daha önceki sevgilimin boyutları normaldi ve bu durumla karşılaştırdığımda eşiminki gerçekten küçük kalıyordu.
Ne kadar küçüktü, yani kaç santim diyebilirsiniz?
12-13 santim civarında. Başta bunu sorun etmedim. Eşimi çok seviyordum ve bununla yetinebileceğimi düşündüm. Onu çok seviyordum ama bir kadın olarak da eşimden beklentilerim ve ihtiyaçlarımın olmasından daha doğal ne olabilirdi?
Peki nasıl çözdünüz bu sorunu?
12-13 santimlik bir penisle tatmin olmadığımı söyledim. Önce cevap vermedi. Sonra bunun Allah vergisi olduğunu, bunun için yapabileceği hiçbir şey olmadığını söyleyip boynunu büküp odadan çıktı.
Birçok insan gerçekten de eşiniz gibi bu tip sorunların çaresiz olduğunu sanıyor.
Evet, ben de öyle sanıyordum. Ta ki Firehoney ateş balı ile karşılaşana kadar. Bazı geceler erotik sitelere bakardım. Daha önce fark etmediğim bir reklama rastladım. Hiç unutmuyorum, aynen şöyle yazıyordu. Küçük bir penis için büyük bir sır. Tıkladım reklama ve siteyi incelemeye başladım. Tüm yazıları noktasına virgüllerine kadar okudum. Bilimsel olarak böyle bir şey nasıl olabiliyor, bunu anlamaya çalıştım. İnternette farklı forumlarda araştırmalar yaptım ve gerçekten bu ürünün yapımında kullanılan etken madde Ferula communis'in bilimsel olarak penisten daha güçlü ereksiyonlar yarattığını, hatta sperm kalitesini bile arttırdığını öğrendim. Bir aylık kullanım için yeterli miktarda sipariş verdim. Eşime de durumu anlattım ve bu ürünü düzenli kullanarak ereksiyon şiddetini arttıracağını, bunun da penisi esneterek daha da büyüteceğini açıkladım. O da kanaat getirdi. Şükürler olsun, kısa süre sonunda eşimin penisi 17-18 santime kadar büyüdü. Kullanmaya devam ediyoruz. Daha ne kadar büyüyeceğini merak ediyoruz.
Peki Sema Hanım, bizi kırmayarak tecrübelerinizi paylaştığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.